Arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Balık yapıyorum. İşe gitmeden balık yiyeceğim, öyle gideceğim vallahi. Dedim bir güzel balık yapayım. Karnımızı doyuralım. Ondan sonra gideyim işime gücüme. Ses bombası her zamanki gibi tezgahın üzerinde. <laughs> Balığımı temizledim, hamsi. Bir güzel yıkadım, tuzladım, unladım. Hazır. <laughs> Tavayı ben kızdırıyorum önden arkadaşlar. Öyle daha güzel oluyor. Şimdi söndüreyim balığımı dizene kadar. Aç karnına gitmeyeyim dedim işe. Kahvaltı erken yaptım bu sabah. Aşağı inmiştim merkeze. Canım da balık çekti. Balık da bir güzel duruyordu. Gel beni al ye diyordu. Bakar mısın şunun güzelliğine? Arkadaşlar bizim Beykoz'umuz gerçekten çok güzel. <laughs> Beykoz'un balıkları taze. Mis gibi. Canlı canlı. <laughs> Böyle bir güzel yerde yaşıyorum. Kıymetini bilmem lazım değil mi arkadaşlar? Beykoz'da herkes gerçekten yaşamak için can atıyor. Bazıları da laf ediyor. Eden etsin. Beykoz'a laf eden Beykoz'un etrafından geçemez. Laf ediyorlar ya. <coughs> Gerçekten Beykoz'a laf ediyorlar ya. Kendi oturdukları yerine ben bilmiyorum. Beykoz'da oturmak bana gurur veriyor. Doğası, temiz havası. Bakın hemen denizden tutulup <laughs> sahillerde canlı canlı balığı, her şey çok güzel. Sahile bir iniyorum hemen. Canım balık yemek isterse orada yiyorum. Yemek istemezse alıp evde yiyorum. Ama ben evde yemeği daha çok tercih ediyorum. Ben dışarıda yemek yediğim zaman hastalanıyorum arkadaşlar. Dışarıda pek yemek yemeyi sevmiyorum açıkçası. Yani midem pek almıyor dışarıda. İştahlı yiyemiyorum. Midem bulanarak yiyorum. Sonra 2-3 gün onun acısını çekiyorum. Geçen <laughs> bayağı bir oldu, bir arkadaşım da hatta buna şahit oldu yani. Bir Eminönü'ne gitmiştik arkadaşlar. Orada yemek yedim. Eve gelene kadar akla karayı seçtim. Vallahi ben balığı çok seviyorum arkadaşlar. Çok da yiyorum. Haftada 2 gün falan neredeyse yiyoruz.
Şimdi ben <laughs> kızartayım bunu. Bir güzel yiyeyim. <laughs> Biraz daha temizledim. Unlamadım ama. Bu da fazla geldi. Onları da ayırayım. Akşam oğluma yaparım. Şöyle tabağa alayım, temiz tabağa. Tabii temizlemiş gene var çünkü 2 kilodan fazlaydı balık. Unlu bir şey olmaz herhalde dolapta. Yarısı da unlanacak zaten. Bunu bir güzel streçleyeyim, dolaba atayım bunu. Sadece o kadar değil yani oğlum. <laughs> O kadar bırakmadım arkadaşlar. <coughs> Bunu ben şimdi yerim. Birazcık da kedilerime veririm. Onlar da çok seviyor balığı. Kediciklerim de yer. Duman yemiyor. Duman sevmiyor balığı. Dumana kemik haşladım. Suyuna da birazcık makarna yapacağım. Makarnayı çok seviyor çünkü. Duman Bey de öyle yer. Hop. Kızarsın. Camı da açtım. İyice havalansın. Hop. Arkadaşlar Beykoz'un balığı hiç kokmuyor. Gerçekten Beykoz'da gelip balık almanızı tavsiye ederim. Hiç kokusu olmuyor. Kızarıyor ya. Hiç öyle kokmuyor. Aygazımı da yeni sildiydim, görüyor musun? Aygazı sildiğim günü balık yapıyorum. <laughs> Ne güzel yüklemiştim. Oh. Yanına salata <laughs> yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum. Gerçi bunu koymayayım, dur. Salata yapayım. <laughs> Salatasız balık mı olur değil mi? Evde yalnız olunca canım fazla bir şey çekmiyor. Bir çeşit olsun bana yetiyor. <coughs> Ama balık yemeden de işe gitmek istemiyorum. Çünkü iş yerinde yemeği biz akşam 7.40'da falan yiyoruz. 7.30'u geçiyor. Acıkırım o saate kadar. Şu an saat 2. Gene bir evde biraz atıştırayım, öyle gideyim. Balığı ben çerez gibi yerim. Bu yaz Allah nasip ederse arkadaşlar bir mutfağım kaldı. <coughs> Mutfağımı yaptıracağım. Mutfağımın karton piyerleri kaldı. Çünkü kışa giriyoruz diye. Bir de düğün yakın diye araracele biz yaptık biliyorsunuz. Yetiştiremedik. Mutfak dolaplarım değişecek.
Buraya <laughs> güzel bir mutfak dolabı yaptıracağım. Büyük yaptıracağım. Camın önünden tezgah. Böyle bu tarafa, bu tarafa. Yani komple yaptıracağım. Dolabımı, makinamı falan hep gömme dolap yaptırıp içine koyacağım. Gözükmeyecek dolaplarım. Yani buzdolabım falan hepsi dolabın içinde olacak. Güzel bir de ankastre takım alacağım. Mevlam bana güç verdikçe, çalıştıkça çok şükür borcumu hafiflettim, azalttım. Güzel hedeflerim var evimle alakalı. İnşallah onu da yaparım ki yapacağım da. Eminim yapacağıma. <laughs> Çünkü ben neler yapmadım ki. <coughs> Bizim bu evde hiç usta bile çalışmadı biliyor musunuz? Gerçekten. Sadece karton yerlerinde bir de banyonun fayanslarında usta çalıştı. Diğer geri kalanını hep <laughs> biz yaptık. Hafta sonları yeğenlerim geldi. Zevkle, hevesle yaptık. Hepsini kendimiz yaptık. Elektriğini oğlum, suyunu diğer oğlum derken hepsini döşediler. Çok da güzel şeyler yaptık. Yani el emeği var burada. Paradan geçtim, el emeği var arkadaşlar. Şimdi <laughs> güzel güzel. Benim canım bir turp istedi. <laughs> Hemen turp doğrayacağım. <coughs> Turpumda bir tane kalmış. Beni bir arayan var. Neyse sonra cevap veririm. Bakar çok büyük. Ay, bahçeden de rok alırım şimdi. Bayağı büyükmüş bu turp. <laughs> Ha, ısrarla arıyorsunuz arkadaşım. Aramayın ya. Döneceğim ben size. Karnım aç zaten. Değil mi? <laughs> Öyle arkadaşlar, çok şükür toparladım kendimi. Çalışıyorum. Elhamdülillah borcum azaldı. Borcum bittikçe de tabii ki benim fikirlerim durmaz. Evimle alakalı yapmam gereken şeylere yapmaya çalışıyorum. <coughs> Ay, bu ne yapışmış buraya? Ay çiçekmiş. Ay ben de çiçeğin şurası çıkmış arkadaşlar. Ben de yol tutmaya çalışıyorum. Dedim herhalde bir şey yapışmış. Meğersem çiçekmiş. <laughs> Tabağın çiçeği. Makinede yıkana yıkana çiçekleri soyulmuş. Leke kaldı zannettim.
Şimdi sırada mutfağım var arkadaşlar. Mutfağımı yapacağım. Ben hepsini birden yapmadım evimin. Hepsini parça parça yaptım. Çünkü yapmak için güç lazım. O yüzden kendimi de yıpratmadım. Yavaş yavaş. Şimdi sıra mutfağımda. Mutfağımı yapacağız. Ama herhalde yaza doğru yaparım. Kışın çünkü inşaat istemiyorum. Kışın gerçekten zor oluyor inşaat. Ben bu evde kışın da inşaat çektim. Yazın da çektim. Ama kışın çok zor. 2 gündür hava da çok güzel vallahi. Camlar hep açık. Güneş evin içinde. Her taraf güneş alıyor. Gerçekten evim çok güzel arkadaşlar. Çok huzurla oturuyorum. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Kurban olduğum Mevlam. Evet. Turpumu doğradım. <coughs> Kocamanmış. Bunu dolaba koyayım. Hatta poşete koyalım, böyle koyayım dolaba. <coughs> Evde limonum kalmamış. Şimdi bahçeye gideceğim limon almaya. Markete gideceğim. <laughs> Benim marketim burası arkadaşlar. Oh oh oh. Bakar mısınız? Hadi çıkın çıkın gelin kızlar. Böyle atalım. Bakın <laughs> bahçeden ne topladım gene. <coughs> Bunlar benim bahçemin. Birazcık şey ama hani yeşil tam olmamış. Bir de çok ekşi. Ama ekşi olsun. Biz seviyoruz vallahi. Bakar mısınız? Çok kızarmasını beklemedim. Topladım vallahi. Canım çok çekti. Dalda görünce dayanamıyorum. Hatta bir tane yiyeceğim. Çok seviyorum ben mandalinayı. Şimdi bir de mandalina limon koparayım. Bir tane limonum kalmış ağaçta. <laughs> Onu da şimdi balığın yanında koparacağım. Balığı bırakmayacağım, yanar. Koparayım geleyim.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şimdi ben işe gideceğim. Siz ne güzel evde oturun, kahvenizi, çayınızı için. Televizyon izleyin. Gerçi benim televizyonla pek alakam yok ya. Televizyon izlemeye aslında izlerim de fırsatım yok. Dizilere alışmak istemiyorum. Alışınca hani bir hafta gece bir hafta gündüz oluyorum, izleyemiyorum. Tekrarını izleyeyim derken YouTube yapamıyorum. YouTube izleyemiyorum. İzlediğim arkadaşlarım var çünkü. Dün akşam izleyemedim mesela. Bugün izleyeceğim <laughs> akşam. Çok ekşi. Hiç pazardan alınanlar gibi değil. Pazardan, marketten aldıklarımız çok <laughs> tatlı oluyor. Bu bayağı bir limon gibi. Limondan hiçbir farkı yok. Aslında canım ne istedi biliyor musunuz kızlar? Balığı dışarıda <laughs> yapmak istedim. Odun ateşinde. Sonra vazgeçtim. Rüzgar çok dedim, etrafı yakarım. <laughs> Yangın çıkar. <coughs> O yüzden yapmadım. Çok ekşi valla. O kızardı. Şimdi yerim. Ondan sonra hazırlanırım. Duşumu alırım. Doğru işe. <laughs> Ben de durumlar böyle arkadaşlar. Hiç kokmuyor. Beykoz'dan balık almak istiyorsanız arkadaşlar Beykoz Yalıköy'e gelin. Canlı canlı suyun içinde adamlar yer yapmışlar. Suyun içi canlı. Canlı istiyorsan hemen canlı tarttır. O kadar lezzetli oluyor ki ben öyle yaptım. Canlı canlı aldım. <laughs> Çok güzel gerçekten, tazecik, hiç kokusu yok. Mis gibi. Bayat balık koku yapar. Taze balıkta koku olmaz. O yüzden ben hep Yalıköy'e indiğim zaman oradan yakın zaten, 15-20 dakika sürmüyor arası. <laughs> Hem gezdim hem gittim. Sabah erken kalktım bugün. İşlerimi hallettim. İşlerim vardı dışarıda. Onları hallettim. Gelince de balık aldım geldim. Kızardı. Ya çevirelim bakalım, emin olalım. Bir günde size tam kızarmamış. <laughs> Hamsi pilavı yapacağım arkadaşlar. <coughs> Hamsi pilavını çok seviyorum. Oğlanla gelin de burada olduğu gün yapayım dedim. Onlar gelince yaparım. Hep beraber yeriz dedim. Hamsi pilavı yapacağım. Yeğenim de çok seviyor. İzinli olduğumda <laughs> yeğenimi de çağırırım. Hep beraber yapar yeriz. <coughs> Yaparken de size tarifini vereceğim. Yani hamsinin her türlü şeyini yaparım. Çünkü daha önce de demiştim ben sizlere. Ben Doğu Karadeniz Pide Sarayı'nda çalıştım arkadaşlar. Yıllarımı verdim ben orada. O yüzden orada öğrendim her şeyi. Hop. Tamamdır. Hadi gelin hamsi yemeğe. Şimdi ben bunu dışarıda açık havada yiyeceğim. <coughs> Dışarı çok güzel güneşli. Üzerime bir hırka alacağım. Biraz roka alacağım bahçeden hemen. Rokamı da turpun üzerine doğrayacağım. Birkaç da kıvırcık alırım. Atarım üzerine. Orada güzelce yerim. Biraz kedilerime, biraz Dumana veririm ama Duman yiyeceğini sanmıyorum. Kedilerimle bana bugünlük bu yeter. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Oğluma da akşam artık hazırladığım tarif ederim. Not yazarım ben ona. O gelir. <coughs> Tavasını falan hep her şeyini hazırlayacağım. O yapar yer artık. Çünkü yapsam hazırlasam bu soğuk olacak. Yiyemeyecek, bayatlayacak. Dolapta temizledim, unladım. Diğerini de unlayacağım. Aynı bu şekilde bir tava. Belki tavaya döşerim, bırakırım. Sadece o kızartmasını yapar. Ona da öyle ayarlayacağım. Bize afiyet olsun. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hamsi yemek isteyen olursa, balık yemek isteyen olursa Beykoz'a buyursun gelsin, ben yaparım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bakın şimdi sesi çıkmıyor. Birazdan ne yapacağım bakın. Neredeymiş Duman Bey? Dumanı göremiyorum arkadaşlar. Duman yok ortada. Aa, gelmiş. <laughs> Üstüme atlama. Üstüme atlama. Duman bir dakika. Bir dakika seni çekeceğim teyzelere. Duman üstüme atlama lütfen. Canım acıyor. <laughs> Ay, Duman bir dakika. Duman bir dakika. Bak nereden koştu, nereden gelecek şimdi. <laughs> Ah! <laughs> Sırtım acıttın. Patilerim batıyor sırtıma. Yoğurtçu Duman. Beni görünce çok sevindi. Üstüme atladı arkadaşlar beni sevmek için. Bak terlik düşmanı. Sen o terliği bırak bakayım o terliği. <laughs> Arkadaşlar terlik düşmanı yemin ederim. Benim terliklerim hep böyle alıyor. Evden gitmeyeyim diye saklıyor. Evdeysem getiriyor veriyor. Evde değilsem saklıyor terlikleri. Ben terlikle işe gitmiyorum ki annem. Ah! <laughs> Odun çuvallarını hep bahçeye atmış arkadaşlar. Her taraf odun çuvalı oldu. Odun çuvallarım hep temizlenecek. Artık hafta sonu yakacağım onları. Hep parçalamış çünkü. Yaramaz duman, yaramaz. Ya. Aa, bak terliğimin birini buraya saklamış. Aha, ikisi de burada. <gasps> Of of duman of. Ben işe gitmeyeyim diye yapacak hiçbir şey bırakmıyor daha. Evde kalayım diye terliklerimizi hep saklıyor. Ben bahçemi de göstereyim arkadaşlar size. Bakın kıvırcıklarım. Lahanalarım. Gübre suladım verdim. Nasıl coştular. Aslında şey ya, dur arkadaşım lahana kıvırcık istemişti. 2 tane sökeyim ben, poşet getireyim de. İş yerinde arkadaşlar istiyorlar. Onlara da götürüyorum. Helali hoş olsun. Hepimiz yiyoruz vallahi. Bu bahçede hepimize de yetiyor. Götürüyorum, herkese de veriyorum. Bakın burada pırasalarım hep otlanmış. Hafta sonu çok işim var. Arkadaşlar sizleri çok öpüyorum. Arkadaşlarım geldi. Hemen bir kahvaltı yapalım biz. Onları çekmek istemedim. Kendileri de istemediler. <laughs> Onlarla birlikte bir kahvaltı yapalım, gideceğiz işimize gücümüze. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Rabiş'in böyle güzel bahçesine gelmek isterseniz buyurun gelin, sebzelerinden yiyin. <laughs> Bakın çok güzel kıvırcıklarım. Şunların ikisi çok büyümüş. Onların ikisini bugün sökeyim. Götüreyim arkadaşlarıma. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.